Her ne kadar biz şey de desek, hani kendi işini yapmak çok zor, özveri gerektiriyor da desek, ben senelerce işçi olarak çalıştım. Başkalarının işine çalıştım ama kendi işim gibi çalıştım. Ama ben şu an imkanı olup da kendi işini yapabilecek kapasitede olan ve hala başkasının işine çalışan arkadaşlara özellikle tavsiye ediyorum. Bir an önce kendi işinizi yapın. Ben bu işe tam anlamıyla 2005 yılında burada İsviçre'ye geldikten sonra başladım. Ben Türkiye'den demir doğrama meslek lisesi mezunu. Kaynakçıyım, kaynak bölümü. Buraya geldikten sonra aynı mesleği burada direkt yapmamın mümkün olmadığını fark ettim. Ve zaman geçiyordu. Bir şekilde buradaki yaşam standartına da ayak uydurmamız gerekiyordu. İşte Almanca çok az gerektiren döner, restoran, gastronomi işine girmiş olduk. İlk giriş yani 2005. Daha öncesi işte bir 6-7 ay bir barmenlik falan çalışmalarım oldu. Tabii o gece hayatı bize pek uygun olmadığından döner, restoran, gastronomi işine sabit kaldık. Hiç yapmayan insan ya diyor ekmeğin içine işte sadece sosu sürüp döner koymak değil mi diyor. Bu işi yapıp da bırakan da Allah bir daha düşürmesin, Allah bir daha göstermesin diyor. Ama ben şikayetçi miyim? Hiç şikayetçi değilim. Çünkü ben bu işi gerçekten severek yapıyorum. Benim için bir vorteil diyeyim, yani mecburiyetten veya para için değil, severek yapıyorum. Yanında çalışanlara 3 şeyin bu işte çok önemli olduğunu söylüyorum. Müşteri açısından yaptığın yiyecek, birincisi göze, ikincisi mideye ve üçüncüsü cebe hitap edecek. Bu benim sloganım diyeyim, bakış açım diyeyim. Ve işçilerime hep şunu söylerim. Hani kasaya geldiğiniz zaman hep kasanın arka kısmına değil, ara sıra ön kısmına kendinizi koyun. O müşterinin yerine. Adam bir yemek yemiştir, bir bardak çay içmiştir veya bir kahve içmiştir. Adam yemek yediyse kahve parasını almayın, bizden olsun. Kendinizi oraya da koyun diye hep devamlı söylerim. Bu işler böyle hep devamlı almakla olmuyor. Biraz da vermen gerekiyor. O şekilde bir diyalog yakalaman gerekiyor müşterilerle. Bu işi yapan arkadaşlar bilirler. Öncelikle bu işi sevmen gerekiyor. Bu temel prensip. İşine saygı duyman gerekiyor. Bu ikincisi, disiplin muhakkak şart. Devamlı özveride bulunman gerekiyor. Yoksa diğer türlü işte yaşama ayakta kalma şansın çok zor. Çünkü müşteri olan diyaloğun, işte senin ürettiklerin, yaptıkların senin devamlı işin başında olmanı gerektiriyor. Aile desteği çok önemli. Yani çok çok önemli. Aile desteği olmadan zaten yapamazsın. Yani bu işi bu kadar uzun süre çalışmak, anlayışlı bir eş, aile olması gerekiyor. Öncelikle işini seveceksin. Yani ya ben çok çalıştım, işte 16 saat çalışıyorum. Sade para için bu işi yapmamak.
Bu işi severek yapmak, insanları memnun etmek. Yemek yedikten sonraki insanların o yüzündeki ifadeyi, o memnuniyeti gördükten sonra onu her gördüğün müşteriyi kendine bir mükafat olarak değerlendirirsen bu işi severek yaparsın. Şimdi bende oluyor. Adam steak aldı veya işte Lammrückenfilet aldı. Dedi ki ya et çok kuru olmuş. O etin bana maliyeti ne olursa olsun ben ondan para almıyorum. Şikayet olduğu süreçte almıyorum. Çünkü niye? O müşteri bana bir defa lazım değil. O bana o gün için belki 15 lira zarar veriyor ama inan ki o bana tekrar geriye 50 lira olarak dönüyor. Bir insana memnun olmadığı, beğenmediği bir şeyi yedirip sonra da parasını alamazsın. Başımdan geçen bir şeyi anlatayım. Benim Buchs'ta diğer dükkanda mutfağım çok küçük olduğu için ben orada bu ızgara türlerine şeylerine giremiyordum. Ama bende normal soğuk meze de var. Soğuk meze üstüne ben 37-38 çeşit meze çıkartabiliyorum. Böyle özel bir gün olduğunu söylediler. İşte böyle bir güne nasıl bir şeyler yapabilirsin? Onlara bir böyle soğuk meze, ızgara, işte yapabildiğimiz Türk lezzetlerinden, işte karnıyarıktır, musakkadır, böyle çeşitli yemeklerden, Türk mutfaklarından 20-25 kişilik bir grup halindelerdi. Ve sadece biz hazırlayıp onlar alıp gideceklerdi. Bunlar ondan sonra bunu artık fixleştirdiler. Bir böyle şey gibi, feren gibi bir şey. Ayda bir yapıyorlar. O şekilde yemekleri hazırlamamızı istediler. Biz de her ay onları yaptık ve onlar da geldiler, devamlı bizden öyle aldılar. Türk mutfağı daha zor. Diğer mutfaklara göre bizdeki işçilik, yani aynı hani derler ya Avrupa'da işçilik çok pahalı, Türkiye'de işçiliğin hükmü yok. Aynı şekilde o mutfakta da geçerli. Bizim yemeklerimizdeki işçilik diğer bir işte İsviçre mutfağında veya Avrupa mutfağında diyelim öyle bir işçilik yok. Bizdeki işçilik daha fazla. Kelle paça çorbası çok zahmetli bir çorba. 4 saat 5 saat kelleyi kaynatıyorsun, pişiriyorsun, terbiyesini yapıyorsun, etini ayıklıyorsun ve bir kelleden 1,5 çorbalık et çıkartabiliyorsun. Özveri gerektiriyor, zaman gerektiriyor. Ben burada yeni açtığım zamanlarda sırf yok dememek adına gece 2'ye kadar kelle kaynattığımı biliyorum. Çünkü sabah çorba yapmam gerekiyor. Gündüz iş hızlı olmuş. O zamanlar pandemi yoktu. Saat 2 olmuş. Biz 12'de kapatıyoruz ama ben daha hala kelle ayıklıyorum burada. Kelle pişiriyorum ve sabah 7.30'da geliyorum, tekrar çorba çıkartıyorum. Müşteri geliyor işte senin elinde siparişlerin var, onları yapıyorsun. Diyor ki ya ben daha ne kadar bekleyeceğim. Tabii bunu daha bir kaba bir şekilde söylüyor. Sen o anki iş stresiyle düşünüyorsun. Ya şimdi buna diyorsun şöyle bir cevap verebilirim. Gönlünü kırıp yollayabilirim. İşte diyorsun ki ikinci seçenek olarak biraz alttan alırım, böyle üstüne basarak bir uyarırım. Müşteri olduğunu hatırlatırım. Üçüncüsünde artık yani kendini kontrol edemem diye düşünüyorsan hiç görmezlikten gelirim diyorsun. Bekler, söyleni söyleni sırası geldi mi alır gider. Tabii ki biz bunun daha böyle ikna edici yönündeyiz. İşte bakıyoruz, sabırsızlığı gördüğümüz zaman ona hemen bir çay kahve soruyoruz. Hemen onunla ilgileneceğimizi, yani onu göz önünde tuttuğumuzu ve onun bizim için değerli olduğunu hissettirmeye çalışıyoruz bir şekilde. Bu işimizin gereği biz onu öncelikle yapıyoruz. Hepimiz burada yaşıyoruz ve biliyoruz ki evinde oturan ev hanımı olan kadın sayılıdır. Mecburen hayat şartlarına göre bu İsviçre'ler daha yaygın, ikisi de çalışıyor. Hatta onların biraz daha şeyine girersek iş her şeyden önemli geliyor.
Kültür gereği ve dolayısıyla bizim işte Türk mutfağı veya Türk kadınları gibi, annelerimiz gibi diyeyim, mutfakta zaman geçirmeye zamanları da kalmıyor. Çünkü çalışmak ve de mutfakta bir şeyler üretmek gerçekten çok özveri gerekiyor. Onun için ben düşünüyorum ki yemek kültürleri o kadar da çok gelişmemesinin veya yaygın olmamasının sebebi hep restoranda yemeleri, evde fazla yemek yapmamaları. Ben onlara bağlıyorum. Yani daha fazla kendilerine veya yemelerine zaman ayırmamalı. İsviçre'nin bize verdiği nimetler çok. Bizden aldıkları da çok. Biz bunların farkına ne zaman varıyoruz diyeyim. Bakıyoruz ki çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz birisi yanımızdan kayıp gidiyor. Ve diyorsun ki yani bu kadar mıydı? Evet bu kadardı. Hani laf başı geldi mi hepimiz deriz ki topraktan geldik toprağa gideceğiz, hepimiz öleceğiz. Ama biz bunu çalışırken unutuyoruz. Günlük sabah kalkıyoruz işte şu olacaktı, bu olacaktı, şunu yapacaktık, bunu yapacaktık. Herkes hayallerini erteliyor. Neyi erteliyor? Emekliliğe. Ama sen yaşlanınca zaten gezemeyeceksin. Hastalığın çıkacak, yiyemeyeceksin. Vücudun, sağlığın el vermeyecek. Ben onun için diyorum yani dolu dolu çalışacağız, dolu dolu yaşayacağız. Ne istiyormuşuz? Güzel araba alıp bineceğiz. Ne istiyormuşuz? Tatil gidip yapacağız. Hayatın tadı öyle çıkıyor. Bizim ürettiklerimiz, yaptıklarımızdan ziyade geriye bıraktıklarımız çok önemli. Ben özellikle şunu söylüyorum. Benim mesela bir oğlum var 16 yaşında. Ona hayatımdan çok örnekler veriyorum. Ben 2000 senesinde buraya iltica ettim. Gerisini her şeyi tırnaklaya tırnaklaya, çabalaya çabalaya yaptık. İşimizi sevmemizden dolayı yaptık. Arkadaş çevremiz, dostlarımız, akrabalarla olan ilişkilerimiz, saygı, sevgi, bunu kazanmanın parayla olmayacağını, bunun kişilik meselesi olduğunu. Benim oğlum 16 yaşında, ben onu işte gelir bana bazen yardım eder. Ona görevler veririm. Mesela burada diyorum ki sen bugün gel bana yardım et. Baba diyor ben senin için ne yapabilirim? Diyorum ki sen pizza hamuru yapabilirsin. Peki diyor nasıl yapacağım? Diyorum ki işte ben mesela yaptığım zaman 25 kilo hamur yapıyorum ve 16 yaşında çocuk o hamuru yapıyor, kaldırıyor. Anlatıyorum güzelce. İkinci, üçüncü defa da baba diyor sen işine bak ben onu yapabilirim diyor. Tabii ki bunun sonunda bir ödüllendirme gerekiyor. Ve o gün kendini çok iyi hissediyor. İşe yaramış olarak hissediyor. Diyor ki ya işte ben babama yardım ettim. Ufak bir mükafatını da aldım. Bize o zaman konuşma hakkı doğuyor. Çünkü dinliyor. O zaman diyorum ki bak işte yarın nasip olursa sen bu işi yapmak istersen dükkanların başına sen geçeceksin. İşte insanlarla ilişkilerin böyle olacak. Personeline böyle davranacaksın. Her konuda onu yavaş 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 işlememiz gerekiyor. Çünkü bizim geriye bırakacağımız miras çocuklarımız. Biz geriye ne kadar yetişkin çocukları bırakırsak yarınki toplum düzeni de o şekilde güzel olacak. Döner, pide, pizza, kebap, pepito, chicken nuggets, hamburger, ızgara çeşitleri. Pandemi haricinde sulu yemeklerimiz 8-9 çeşit. Her gün 2 çeşit çorba, bazen mercimek yaylı oluyor. Kendim yapıyorum işkembe çorbası, mercimek fix, bir tane vejetaryen, bir tane etli çorbalardan.